Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde pamuk gibi bulutların arasında minicik ama çok özel bir kuş yaşarmış. Onun adı Lumi'ymiş. Her gece uçar, çocukların en tatlı rüyalarını toplar ve onları yıldızların üzerine bırakırmış. Yıldızlar da bu yüzden parıldarmış. Bir gece küçük bir çocuğun rüyasında Lumi yerde parlayan minicik bir dilek bulmuş. Bu dilek öylesine özelmiş ki ışıl ışıl parlıyormuş. Ama tam yakalayacakken rüzgar pır diye esmiş ve dilek bulutların arasında kaybolmuş. Lumi çok üzülmüş. Kaybolan dileği bulmak için hemen yola çıkmış. Bulut dağlarını aşmış, gökkuşağı köprülerinden geçmiş, ay ışığının gizli yollarında uçmuş. Ama dilek hala yokmuş. Tam umudunu kaybedecekken yıldızlara seslenmiş. Sevimli yıldızlar, kaybolan dileği gördünüz mü? Yıldızlar pırıl pırıl yanıp sönmüş ve birlikte bir yol çizmişler. Lumi hemen en parlak ışığı takip etmiş. Ve sonunda dileği bulmuş. Sevinçle kanatlarını çırpmış, dileği gökyüzüne taşımış. O gece küçük çocuk rüyasında gökyüzüne dokunmuş ve gülümsemiş. Lumi ise fısıldamış. Artık hiçbir dilek kaybolmayacak. Ve gökyüzündeki yıldızlar her zamankinden daha parlak parlakmış.